Sevdiğini alamayan bütün müezzinlere. Bir trapezin durması gibi suya, içime çok yüksek bir yerden atlar mısın Leyla? Başın kaşın yarılsa diplerime çarparak, kanın karışsa suyuma, yerin bütün kanunlarına kusarak, ben sana bulanayım, sen bana. Kapımı çalmanı istiyorum Leyla. O kadar evde yokum ki anlatamam. İnsan insana aşık olmaz güzelim. İnsan insanın yanında bile durmaz. Bak, hala görmedin mi yoksa Mecnun'u? Sen sanıp çölün öpmedi mi kumunu? Şundandır her dem kalbe yayılan sızı. Neyi sevdiysek dolandı kanatarak. Dikenli bir tel olup seven her tarafımızı. Elbet her fani gibi ben de bir faniyim. Sen de bir fanisin Leyla. Jiletin varsa göstereyim. Yine de kapımı çalmanı istiyorum Leyla. Evde yokum. Evim yok. Dışarıdayız cümbür cemaat. Seni de istemiyorum. Beni de. Bu başka. Öyle bir yol ki nasıl güzel, nasıl dar. Benim de bu dünyada ödünç bir kapım var. Olmuyor. Tutamıyorum kendimi Leyla. Kapımı çalmanı istiyorum. Hepsi bu kadar.